Çekeceğim.
Ne söylüyor şu an?
Kalan rüyalara kara.
Günaydın.
Ya dokunmadım sana.
Günaydın.
Günaydın.
Hala söylüyor günaydın.
Evet. Gel. Gel artık.
Bu bacım.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ha.
Seni çok seviyorum. Hangisi benim?
Ha. Bak bu da sen.
Dünyanın en güzel arkadaşı kim? Arkadaşlar Konya Mandarası'na geldik İzmir'de kahvaltı yapmaya. Böyle birazcık salaş bir mekan ama çok güzel gözüküyordu kahvaltısı.
Canlarım, ciğerlerim, şuna bakın, bol bol kaymaklı, ballı falan böyle şeyler ortaya geldi.
Esas şuna bak.
Şimdi bir de arkadaşlarımız ortaya başka bir şeyler daha söyleyecekti. Ne söylediniz?
Acuka söyledik, süt reçeli söyledik ama zeytin salatası falan da vardı da söylemedik. Tereyağı söyledik, bir de
Bal kaymak koyarken çekmek
Bir de süt reçeli, bir de
süt reçeli söyledik. Ha ama ha. E, süt reçeli söyledik tatlı olarak sadece ama başka bir şeyler de var.
ha tamam.
Bak reçeller var.
Bir de sucuklu yumurta söyleyelim dedi Ece.
Tamam.
Sucuklu, pastırmalı, kavurmalı, peynirli, sade,
Evet.
Sucuklu yumurta.
salamlı, menemen.
Sucuklu. Aynen.
Bir porsiyona iki yumurta kırıyoruz. İstiyorsanız arttırabilirim,
Ben
İki porsiyon mu olsun?
azaltabilirim.
Bir porsiyon.
ya bir porsiyon olsun, ben çok yemiyorum.
Bir porsiyon. Ha sen yemiyorsun. Tamamdır.
Ne içersiniz? Çay, su, sıcak portakal.
Çay. Evet, ama geçtik biraz hızlı yandan geçtik.
yapmadığı için bile gitti otoparka bıraktı.
Yani
Ama görmemiştim.
E, onun dışında fiyatları henüz bilmediğim için e, o konuda evet yorum yapamıyorum.
o konuda dışarı çıkınca yorum yapalım. Ama genel olarak bence sucuklu yumurta falan iyiydi. Böyle karışmış şekilde. De birazcık tam istediğimi alamadım ve Duygu arıyor. Çekiyor musun? Aradığımı bulamadım.
İyi, kahvaltı yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Çok yoğundu. Ee, bal kaymak hiç yoğun değildi.
Aleykümselam.
Çok efsaneydi. Böyle tam kıvamındaydı tadı.
<laughs> Tamam. Vlog çekiyorlar şu an.
Acuka çok salça.
Hı hı.
Ondan sonra sucuklu yumurta karıştığı için bence çok iyiydi. Ben karışmış seviyorum.
Ha, ben de karışmış seviyorum.
Özellikle böyle yerlerde karışmış seviyorum.
Hı hı.
Ve bir şey söyleyeceğim. Peynir, do- ay, domates ve salatalığın üstüne peynirin oluşu bence çok güzel.
Hı hı. Aa, tamam.
Nokta atışı.
Teşekkür ederim. Ve sıcak ekmekler.
Aradığım şeydi yani resmen. Bu kadar arkadaşlar.
Evet, bu kadar.
Söyleyeceklerim.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi sıfır makyajla yüzümü kapıyorum.
Hep öyle oluyor. Hı hı.
Şimdi makyaj yapmamız lazım. Şimdi Ceren diye bir arkadaşla buluşacağız.
Hı hı.
Ceren Alkurt. Belki tanıyorsunuzdur. Ee, onunla kahve içeceğiz ve Çelebi'ye uğrayacağız. Sonra ne yapacağız? Ee, sonra belli değil, daha karar vermedik.
Bilmiyorum.
Evet.
Eğer Urla'ya gitmek istiyorduk aslında. Yani Ece'ler öyle plan yapmış ama galiba gidemiyoruz Urla'ya. Çünkü çok geç oldu.
Evet ama bir de çok rüzgar var. Aşırı rüzgarlı bir gün.
Ama bugün İstanbul'da da çok yoğun bir kar yağıyormuş.
Hı hı.
Muhtemelen yani burası, buraya şükrediyoruz şu anda.
<laughs> Evet. Şu an iyiyiz ya. Hani soğuk ama
Hı hı.
okey gibi ya.
Ya çok ya güzel bence.
Tamam ben ben beş derim.
Evet evet.
Bence onlar bence onlar her şekilde kabul.
Birazdan görüşürüz. Merve Nur nereye geldik aşkım?
İzmir'deyiz. Ama zaten de az önce de İzmir'deydik.
Evet. <laughs> Evet.
Bu arada makyajı karanlıkta yaptım. Nasıl olmuş? Oha güzel olmuş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben Eda'nın çok güzel bir Fenty Beauty'nin şeyini kullandım ve efsane güzel duruyor. Bakın. Güzel.
Biraz fazla sürdüm sanırım ama buradan çok güzel gözüküyor.
Biraz çok hayır. Fazla dağıtmamışsın.
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeceğim ama
Ay Adana'da dağıtmışsın.
Böyle duruyor.
kamerada aşırı.
Kamerada. Bak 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 bir oraya koy.
Evet, o kadar.
Evet ama kamerada düzgün duruyor.
Kamerada çok güzel duruyor.
Benimki de mi yamuk? Çünkü seninki.
Benimki böyle yaparım, ne olacak? Aa. Bakın ya.
Arkadaşlar yirmi dakika yürüyeceğiz şu anda.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu bu iki insan
yirmi dakika yürüyecek misin? Ha?
Saçmalama.
Ben daha yakın olacağını düşündüm.
Ne? Akıl etti buraya park etmeyi, o düşünmüştü bana ne?
Ya ben Atatürk Lisesi demiştim. Hayır ya, şu karşıdan geçince Alsancak. Aa, evet, niye daha yakına park etmedik?
o dedi. <laughs> İlayda dedi.
Kızım zaten karşısı Atatürk Lisesi.
Arkadaşlar ben e, park etmedim biliyorsunuz. Ben uzak yerlere asla park etmem. Yürümek.
Ben de nefret ederim o kadar uzak.
Uzak dediğiniz yer?
Şarjım yok. Max yürüme mesafem yedi dakikadır. O kadar fazla uzak yere, özellikle yirmi dakika yürünecek yere arabayı bırakmam yani.
Aynen ben de.
yirmi dakika yürüyeceksem niye arabayla
Ben de.
Yani.
geliyorum?
Ben de.
Hep bu İlayda yüzünden.
Hep.
O tutturdu buraya <laughs> park edelim
<laughs>
Ben de.
diye.
Otomatik de otomatik.
Ben de.
<laughs> Otomatik otomatik değil.
Otomatik otopark
Otomatik,
Otopark, hiçbir otopark.
otomatik.
otomatik de değil.
Otomatik de değilmiş.
Otomatik değil. Ben bastım da aldım bileti.
Gel.
Arkadaşlar bir dakika. Pakistan pavyonu var burada. Nasıl olabilir?
Ama bu başka bir pavyondu ablamın.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Az önce İlayda ile şeyin önünde konuşuyorduk. Dedim ki ben Türkiye'de hiç güzel bir muzlu süt içmedim. Çünkü dedim Kore'de çok güzeldi o şekilleri hatırlıyorsanız. Hatırlıyorsunuz bence. Ve onlar çok güzeldi. Burada dedim hiç güzel yemedim ve şu an böyle bir yer gördü. İlayda şu an bunu gösteriyor.
Burası çok popüler bu arada. TikTok'ta varmış. Kızlarda.
Yaparken çekebilir miyim?
Hmm.
İçinde krema var gibi.
Hmm.
Hayır, bu dondurulmuş süt. Böyle İzmir'de e, yürürken bunlardan gördük, muzlu sütten yani.
Kar gibi yapıyorlar.
Bence Kore'deki gibi.
Ve Adana'daki Kazım Büfe'nin aynısı olduğunu söyledim. Yani milkshake gibi bir şey zaten ama çok güzel.
Aynen. Bakalım.
Ben çikolata içiyorum. Şu ben alırım.
Yok yok. Küçüğü ben alırım.
Aldım bile.
Hayır, küçüğü bana ver. Küçüğü bana ver. Küçüğü bana ver. Küçüğü. Nasıl?
Ekmek arası Nutella.
Aynen. Bomba gibi değil.
Güzel mi? Hmm. O zaman bir de şu var. Bu neliydi? Tahinli yer fıstıklı.
Hemen bakın.
Aynen.
Ece tahinli çok sever bildiğiniz üzere.
Ben aşırı tahin seviyorum.
Bu da akışkan değil. Hiç yeteri kadar akışkan değil. Şöyle gözüküyor ama bakalım.
Nasıl tadı? Güzel mi?
Hmm, fena değil. İlginç.
Merhaba. Size söylemiştik Ceren'le buluşacağız diye. O da İzmir'de oturuyor.
Söylemiş miydiniz?
Evet. İzmir'de bu oturuyor.
Merhaba.
Evet. Takip edebilirsiniz. Ceren Alkurt.
<laughs>
Şuraya bir yere mutfak.
Evet, şuraya bir yere.
Instagram şeyimize bırakalım.
Yukarısı daha mı güzel?
Yukarısı mutfak mı? <laughs> Çıktım bir de.
İlayda.
Yukarısı mutfakmış. Bana dedi ki git yukarıya bak.
Asla böyle bir şey yapmam arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hep Merve'yi yollarım ama İlayda'yı yollamışım yani.
Hayır değil.
Nereye yollamışsın?
Yukarıya. <laughs> Doymuş yukarısı. Hep ben seni yollarım biliyorsun bak diye.
Ben zaten içerideydim. Yapamadı. Oh, gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey
Ben ortamda
Geçebiliriz, sığabiliriz bence gayet.
söyleyeceğim. Gerçekten mi? Burası mı? Şöyle daha güneş daha iyi değil mi?
Hemen sipariş verme.
Hemen.
Yani olmuyor.
Ben bu kadar aşağılanmadım.
Ne, ne alakası var? Şimdi orada varken onu çekmek istiyorum.
Arkadaşlar bakın ne yiyeceğiz. Krafin diye bir şey. Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok.
Ara sonra Kruvasan.
Yiyor, ısırıyormuşum
Hayır, ne olduğunu ben
Hadi.
falan böyle.
biliyorum. Söyle.
Isır.
Isırayım mı?
Isır. Ben en son nerede bıraktığımızı hatırlamıyorum ama bir öncekinde çektik.
Kahvaltı şarabı, Melih, benim güzel
Kafede video çektik ben yerken.
Aynen.
Bu da beş.
Şimdi şöyle bir kafeye geldik. Ceren de bizimle. Kızlar da bizimle tabii ki. Böyle güzel bir mekandayız. İsmi de
Ya daha en zor.
Daha
Enzo. Şöyle bir menüsü var. Yemeklerimiz geliyor. Parmesanlı bir salatamız var. Lazanyamız var. Ee, bunun ismini unuttum ya.
Full gözükmemesi.
Neydi?
Gnocchi.
Gnocchi ve pizzamız var.
Gnocchi for form Gnocchi formaggi.
Ve her zamanki şarabımız var.
Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, yerleştiriyor. Tamam, bulaşıklar yıkanıyor. Kahvaltı yaptık ve şimdi Bodrum'a gideceğiz. Ece'nin bizi götürmek istediği bir yere.
Nereye gidiyoruz?
Sütlü, çilekli. İlayda'da gereksiz bilgilerin hepsinin neden var?
Gerekli gereksiz hepsi.
Çünkü size bir şey daha söyleyeyim mi? Genel kültür.
Yani.
Ee, Hülya Avşar, e, Hülya Avşar'ın aldatıldığını nasıl öğreniyorlar biliyor musunuz?
Nasıl?
Ben de.
Ya inanılmaz üşüdüm.
<laughs>
Neden bu kadar üşüdüm daha en...
Bu güzel ama mangolu. Mango tadını çok beğenmediğim için bana çok hitap etmediğini düşünüyorum. Bu da aşırı ekşiydi. Biraz e, ekşi olması çok sıkıntı değil ama bana bir tık acı geldi. Bilmiyorum yani. Çok büyük
Sence?
Eee, ben en çok beş numarayı beğendim.
Ben bunu beğendim ya.
Bu arada Ece'ninkini bayağı beğendim. Bayağı çok güzel.
Ben bayağı beğendim yani.
E, ben ama en çok şunu beğendim. Çok tatlı böyle o passion fruit'umsu mangolu tadı benim aşırı e, hoşlandığım bir tat zaten. Diğeri bir tık daha sanki böyle ekşili tatlı gibi geldi. Bilmiyorum, benim e, damak tadım öyle geldi. O yüzden ben beş numarayı söyledim kendime. Bakalım beğenip.
Bunun içinde ne varmış bu arada biliyor musunuz? Kuzu kulağı. Kuzu kulağını bilen bilir mi bilmiyorum. Biliyor musun kuzu kulağını?
Evet, biraz böyle ağzı mayhoş yapan böyle ekşi bir sebze.
Aynen. Aynen. Sen biliyor musun kuzu kulağını?
Anneannem biliyor.
<laughs> Anneannesi biliyormuş.
Anneannem hep ondan biliyorum. Çünkü ben hiç kuzu kulağı kullanmadım.
Ki. Ne yapayım ben çok sulan.
Mantıklı.
Çok mantıklı.
Ama çok güzel. Kokteyli mantıklı olmuş. Bilmiyorum. Benim gibi böyle aşırı farklı tatlar seviyorsanız çok güzel.
Şimdi şunu deneyelim.
Arkadaşlar Merve hepsini deniyor şu an. Aşırı güzel şeyler var sofrada.
Dur. Vallahi biz yemeklerimizi yedik ve dedik ki gelmişken bir tatlı da yiyelim dedik.
Arkadaşlar.
Aslında Ece avokadolu bir şey söylemişti ama ondan kalmamış.
Nasıl?
Çok değişik bir tatlı falan dedi.
Böyle avokadolu bir kaptı, tamam mı?
Ee, bir tane revaniye söyledik.
Ee, şekerli, ballı, Lübnan kaymaklı falan.
Bir tane de Lübnan gezmesi söyledik.
Çok ilginç bir şeydi.
Şimdi bunların tadına bakacağız.
Ben beğendim ama ilginç bir şeydi yani. Farklıydı. Bunların tadına bakacağız şimdi. O zaman evet, hadi deneyelim.
Deneyelim mi?
Çekerken ben çaylar çok tatlı.
Yenisini yaz. Aşamayacağın hiçbir yol olamaz. Onu da unutma bir kenara.
Arkadaşlar eve geldik. Demin gördüğünüz yolu. Şimdi ben maç açtım ama internet niye böyle bilmiyorum. Ee, şey oldu. Getiriyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Kurbane.
Dünyanın
Kurbane. Kurbane.
dünyanın en tatlı influencer kankası. Makro influencer benim gözümde. Bak.
Mitir.
Teşekkür ederim.
Bulamaç gibi.
Çok ama çok güzel şeyler almıştık aslında.
Evet ama şu an böyle bakınca
Eda Kara'yı takip etmeyen varsa etsin lütfen. Edin.
Fıstıklı muhallebi yıkılıyor.
Aşırı mı iyi? Hemen tadına bakacağım.
Gerçekten mi? Bu benim tepkimdi yalnız.
Bakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi yapabilirsin.
Şu kayıyor da durun. Lan. Hop.
Aa, hiç güzel patlamadı.
Olmadı ya, bir daha.
Oha.
Günaydın. Biz bugün Bodrum'da çok güzel bir yere kahvaltı yapmaya gidiyoruz ama birazcık geç kaldık.
Merhabalar.
Birazcık ya. Saat on iki buçuk arkadaşlar.
Saat on iki buçuk kadar.
Ben tahammül ediyorum şu anda.
Bir buçukta oradayız işte. Allah bereket versin.
Tamam.
Aynen.
Birazdan görüşürüz.
Arkadaşlar mekana giriş yapıyorum bu şekil.
<laughs> Böyle çok tatlı bir yere geldik. İsmi La Bohème. Ee, bakalım yemekleri nasıl. Sanırım burada böyle yazları eğlence oluyor. Buraya denizden uzak bir yere kumlu havuz yapmışlar. İçine falan giriliyordur diye düşünüyorum. Bizimkiler ve benimki.
Bunun için ha ha.
Biraz. Yok hiç fark etmez.
Bir tık kıssak daha. Arkadaşlar kahvaltımız geldi. Serpme kahvaltı söyledik bu arada. Şöyle serpme kahvaltıyı göstereyim ilk önce. Çünkü başka şeyler de söylediğimiz için
Onlar gelince mi
Gelecek iki tane daha şeyimiz var.
gelecek. Onları ayrıca yapalım dedim. Bu arada pankek söyledik böyle.
Bu arada Eda'nın e, shortslarını gösterir misin? İnanılmaz güzel.
Şort eteğim çok güzel.
Tamam, bir de şöyle kahvaltıyı gösterirken sonra evet.
Ece Burtay sponsorluğunda.
Evet.
Bakar mısın? Eda etek giysin diyenler.
Bugün e, bugün Eda Kara'yı Ece giydirdi ve bence kesinlikle Eda etek giymeli ve giymiyor, neden bilmiyorum.
Çok yakışıyor.
Şu arkadaşı da <laughs> şey giydirdi, Ece, Ece giydirdi.
Ben de
Seçti yani kravatları, gösterelim.
Renkli bir kişilik kendisi.
havalı olsun.
Bir şey söyleyeceğim ama. Bir de çantanı gösterir misin?
Dur bir saniye. Lütfen bir saniye. Gözlüğüm de var. Kapalı mı olsun istedim bugün.
Çantanı ama.
Evet.
Üşümesin istedi bugün. Evet.
Ee, yumurtalarımız bun, bunun içinde olan yumurta mı?
Bu arada arkadaşlar Eda Kara YouTube açtı. Daha video yüklemedi ama lütfen onu takip edin.
Biz de aktif olacağız söz.
O da vlog yükleyecek.
Ee, o- abone olun, beğenmeyi <laughs> ve abone olmayı unutmayın falan yapıyormuşum.
O da vlog yükleyecek. Evet, hepimiz buradayız artık.
Aynen.
En güzel YouTube.
En güzel. Hepimiz buradayız derken hepimiz YouTube'dayız.
Hepimiz buradayız, YouTube'dayız.
Ben de gireceğim ama şimdi değil.
Aynen, ben editledim de Ece'yi <laughs> bekliyorum.
Aynen. Böyle bir e, ekşi mayalı ekmekli dana baconlı bir yumurta söyledik.
İlayda arkadan telefon değiştirmem lazım.
Buraya da bir avokadolu poşe yumurtalı bir e, sandviç söyledik. Bu da kahvaltımız. Pancake'imiz, pancake'imiz ortada duruyor.
Pancake.
Neydi? Croissant.
Kuaför.
Croissant yok.
Croissant, croissant.
Evet, kruvasan nerede?
Aynen. Yok herhalde bugün croissant.
Bence müşteri yoksa olmaması lazım.
Aynen.
Sorun değil.
O zaman İlayda.
Sorun değil.
Ece Merve'nin kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı falan hayır.
Bitiyor mu?
Arada geçsin dedi o da.
Unutmayın. Bu kadar.
Gibi olsaydı neyse.
Değil mi?
Bagajı bunu koydum, bitti yani bagaj.
Ama bunun linkini ne olur ver.
Ver bana, ben video dışı çektim.
Bir saniye, bir saniye. Arabada
Gelen hesabımız ay dört kişiyiz. Şu an için Bodrum şartlarında uygun bir fiyat ama tabii ki yaza kadar bu şekilde olacağını düşünmüyoruz.
muhtemelen bu yaz böyle olmayacak.
Bu arada Yula Bodrum'a geldik ama çalışanları konusunda çok da e, olumlu şeylerimiz olmadı daha ilk çapta. Kendime şeftalili bir tane kokteyl söyledim. Tadına bakıyorum şimdi. Bayağı iyi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, şu arkadaşları uğurlamaya getirdik.
Burada.
Tamam. Hadi görüşürüz. Çok bay bay. Dikkat edin, varınca yazın. Duramam.
Bye bye. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar şu an video kapatıyoruz. Aklımıza şu an geldi çünkü evdeyiz. Ve Merve suyu açamadığı için banyo yapamıyor. Böyle kaldı, pis, pis kalsın. Yarın bir sürü Reels çekeceğiz. Sanırım dört tane ve Merve TikTok çekeceğiz. Bana çekeceğiz belki. O yüzden YouTube videosunun hızlıca editlenmesini umarak bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Umarım Bodrum ve İzmir karışık olacak büyük ihtimalle. Vlogumuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.